Safavid-Osmanlı Savaşları, Osmanlı İmparatorluğu ile Safavid İran İmparatorluğu arasında çeşitli dönemlerde gerçekleşen çatışmaları ifade eder. Bu savaşlar genellikle toprak anlaşmazlıkları, egemenlik mücadeleleri ve mezhepsel farklılıklardan kaynaklandı. Ki imparatorluk arasındaki rekabet genellikle Şii-Sünni ayrımına dayanıyordu, çünkü Safavid İran'ı Şii Müslüman bir devletiydi, Osmanlılar ise çoğunlukla Sünni Müslümanlardan oluşuyordu. En bilinen Safavid-Osmanlı savaşlarından biri, on altıncı yüzyılın ortalarında meydana gelen Çaldıran Meydan Muharebesi'dir, bin beş yüz on dört. Bu savaş, Yavuz Sultan Selim liderliğindeki Osmanlı İmparatorluğu ile Şah İsmail liderliğindeki Safavid İmparatorluğu arasında gerçekleşti. Osmanlılar, bu savaşı kazanarak doğu sınırlarını genişlettiler. Bunun yanı sıra, Safevi-Osmanlı ilişkileri genellikle barış dönemleriyle de karakterize edilmiştir. Ancak, toprak sınırları ve güç dengesi nedeniyle zaman içinde çeşitli çatışmalar devam etmiştir. Savaşlar, iki büyük İslam devleti arasındaki siyasi ve dini rekabetin bir yansımasıydı.